Ne bileyim ama orada bile sekreterlere hani 4000 lira biraz yani şey olarak
Sadece
Şimdi üniversite mezunu, yeni mezun gençlere dahi çok düşük ücretler ödeniyor.
baktığımda 4000 lira biraz fazla bir maaş geldi. Evet.
1,5-2 bin lira gibi ücretler ödeniyor. Yani 4.000 lira Türkiye şartlarında bu konumda çalışan bir iş yeri için ve bu konumda çalışan bir kişi için oldukça yüksek bir meblağ. Çok inandırıcı değil.
Üniversite mezunu mu kızın?
lise mezunu benim kızım.
He.
Lise mezunu, iki tane üniversitede okuyan arkadaşı var. Onların aracılığına gidiyor bu İzmit'e.
Yani anlaşılıyor ki kağıt üzerinde teklif edilen yüksek bir maaş sırf çalışmaya başlasınlar diye nasıl olsa ödeme niyetleri yok.
Patronla onlar. He, hiç ödenmedi.
Ödeme niyetleri olmadığına göre de 4 yerine 8 de yazsa ne fark eder?
Doğru, ödemeyecek olduktan sonra doğru söylüyorsun.
Hiç.
He,
Laf kalabalığıyla işe başlattıktan sonra elini cebine atıp da bir ödeme yapmadıktan sonra işte tamamen onu oraya bağlamak, ondan istifade etmek için konuşulan palavramsı bir durum yani.
ödeme yapmadı. 3-5 kuruş yol parası. He. Hep abim vereceğim diye çocuğu şey etti.
Teklif.
Hiç
Şimdi
Yeter.
bilmiyorum.
32 bin lira alacağı varmış. Sonra Mart ayında, yani bu Nisan'da kayboluyor ya, Mart ayında parasını da alamadığı için kızımız Eskişehir ailesinin yanına dönmüş.
Yanıma döndü.
Yalnız yanında gelirken iş yerine ait bir dosya ve CD'yi de beraber, beraber getirmiş.
Getirmiş de ben görmedim kızım.
Kim dedi sana?
Dosyayı mı? Patron abisine telefonu diye. Benim kızın telefonu kapandı 14 gün. Gelsin diye 10 gün çalışırsın dosyayı versin parayı da vereceğim diyor. 14 gün.
Bir dakika. Patron senin kızın abisini arıyor.
Abisine. He.
Ne diyor?
Gizli numaradan arıyor.
He.
Aynur diye gelsin çalışıversin diyor. 10 gün çalışıversin parasını eline sayacağım dosyayı da bana versin diyor.
Dosyayı bana geri getirsin diyor.
He, geri versin.
Yani siz Aynur'un bir dosya aldığını iş yerinden patronu arayıp sizi isteyince haberdar oldunuz.
Çalıştığı işine ilgiliymiş o dosya benim kızın.
Nerede o dosya?
Yok. Kız götürmüş yok. Bilmiyorum ben hiç görmedim.
Sonunda da Aynur'a bir otobüs bileti kestiriyor. Yine patron mu kestiriyor?
He, patronu kestirdi otobüs bileti. Benim kızım şimdi kapalıydı ya. Abisi aç telefonu abim dedi, konuşun dedi. Beni rahatsız ediyor, işime bakamıyorum, meşgul olamıyorum dedi. Benim kızım da çağrı attı Nisan'ın ikisinde patron aradı. Patron arayınca diyor ki sen diye gel diye 10 gün çalışıver ben senin eline paranı sahibiyim diye dosyayı da bana ver diyor. O da diye benim kızda param yok diyor. Ben senin biletini kestireyim diye Eskişehir garından bileti kestiriyor. Benim kız saat 4'e doğru biniyor. Bir daha yok. Evden çıkışı o. Nisan'ın ikisinde. İletişimi yok. Bir de söyledim. Kızım dedim ben. Ona bir gün önce. Telefon yok. Telefon numarasını abine ver patronun dedim. Rahatsız ederse savcılığa bildir dedim. O da arada unuttu onu. Vermedi. Adres madres yok.
Şimdi telefonunun hangi numarayı kullandığını bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum, kızın numarasını şey dedik biz, devamlı kız geliyor gidiyordu.
Tamam, senin kızın yeni telefon mu aldı yavrum?
Yok, yeni telefon almadı.
Tamam.
Herkes arkadaşları tanıyor bu numarayı.
Hayır hayır, onun giderken telefonu açık mıydı Eskişehir'e gidip?
Açıldı.
Açıktı.
Açıldı.
E sonra otobüse bindi, bir daha kapalı mı telefon?
Telefonu biz gidiyor ya, biz aramadık.
He.
Kızın da konturu yoktu.
He.
Kızım dedim, varınca ara dedim.
Hayır tamam gitti. Sonra sen ulaşamadın, sonra aradın, ne çıkıyor telefonda?
Kız aramıyor, biz abisi arıyor.
Arıyorsunuz ya, ne diyor telefon?
Çalıyor, çalıyor, cevap veren yok.
He. Şu anda da çalıyor mu telefon?
Şimdi kapalı. Arada bu 4-5 gün kapandı. Açıldı 4-5 gün, 20 gün, 25 gün böyle oldu. Ondan getemelli kapandı. Hiç iletişim kuramadım.
Ama zaten 20-25 gün dediğin şu 2 ay olmuş işte
Evet.
He.
kaybolalı yani. Bir ay açık açık kapalıydı.
He. Şimdi kapalı yok. Bir aydır kapalı aşağı yukarı.
Bu maaşını alamadığını kızınız mı size söylemişti?
He, he.
Peki kızınızın kaybından sonra patronuyla görüştünüz mü hiç?
Görüşmedim. Benim oğlanı da aramadı, benim beyimi de aramadı.
Hayır, siz gidip de yani kızınız ayrıldığı gün maaşlarını ödediniz mi?
Patron.
Yani mesela belki kızınız o gün biriken 8 aylık maaşını aldı.
Ne demek? Evet.
Getirmedi.
Şimdi size getirmedi tabii kardeşim. Gittiği yere belki bu 8 aylık maaşını cebine koyup gitmiş olabilir mi?
Bir 300 lira parayla geldi benim kızım yanıma. Bir 300 lira.
Yani bir patronuyla gidip görüşme ihtiyacı.
Ha. Gelirken patrona gidiyorum dememiş benim kız.
Peki, sizin patrona anladığım kadarıyla ulaşabilme şansınız yok çünkü tanımıyorsunuz.
Değil mi? Tanımıyorum ben.
Adres yok mu elinizde?
Adres yok.
Abi de tanımıyor.
Abisi de tanımıyor.
O işi
Allah, buyurun buradan yakın şimdi.
bulan kız arkadaşlarını tanıyor musunuz?
Onları da tanımıyoruz. Ne telefon numarasını tanıyorum, kız kendi tanıyordu. Ne telefon numarasını tanıyorum, ne kızları tanıyorum ben. Ben Eskişehir'de çocuğumun yanında onun çocuğuna bakıyorum.
Peki orada kaldığı yeri biliyor musunuz?
Kaldığı yeri bilmiyorum, yalnız bu ehliyet aldı oradan. Oraya yazıldı, ehliyet aldı. Ora şeyi de, kaydı da orada, oturum kaydı.
Ehliyet alırken orayla ilgili bir ikametgah adresi göstermiş mi?
Kocaeli. İkametgahı orada, orada.
O adresi öğrendiniz mi?
Tabii koyacak, mecburen koyacak.
Bilmiyoruz.
Onu da bilmiyorsunuz.
Onu da bilmiyoruz.
Çünkü ehliyeti alırken bir adres göstermek
Ama yine de canım bulunmayacak şey değil yani.
He.
Mesela siz savcılığa
durumunda tabii ki, tabii ki
He.
başvurdunuz herhalde.
Savcılığa başvurduk, karakola başvurduk.
Tamam başvurmuştur. Zaten abisine hangi numaradan aradığını gizli numara bile olsa savcılık bulur.
Abisi başvurdu oralara. Burada biz başvurduk.
bulacaktır tabii.
Oradan ulaşır. Ama şu var. Şimdi madem patron, bilmiyoruz biz tabii hani o dosyanın. Sen evi bir iyice aradın mı? Bu dosyayla gidince hani eve bir dosyanın fotokopisini falan bırakmış olabilir mi?
Yok kızım, aradım bak kaç sefer. Yok yavrum, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey eminsin yani.
He, yok, eminim hani. Böyle gazetenin üstüne hepsini döktüm, baktım, bakınca gazete parçasında okudum. Şimdi yalnız ben bunun çantasında 2 numara buldum.
Ha.
Komşuya vardım, bu numaraları arayan bir dedim. Aradık kapalı, İkinciyi aradık çalıyor, açan yok.
Açan olmayınca 118 ara kızım da dedim. Kime ait bu numara örgenivi dedim. 118'i arayıverdi kız. Gizletmiş bilgileri.
Ha.
Gizledince şimdi tekrar bir daha çaldırdık o numarayı biz. Taner abi diye yazmış çocuk. Konuşmadı, açtı da kapattı. Öyle olunca ben şüphelendim.
Dur bakalım, yarın bizimkiler de baksınlar ama galiba Aynur'un İzmir'deki arkadaşları kim?
Yalnız
Yani Aynur nerede çalışıyordu? Eğer bir mobilya mağazasındaysa ki çok ihtimal vermedim yani hani bu
İzmit'te
Bana da çok akılcıl gelmedi, evet.
mobilya mağazası işi bana biraz şey geldi. Yani mobilya mağazasıyla 4000 lirayı falanı falan çok oturtturamadım kafamdan.
işte 10 kişi çalışıyordu onun yerinde benim kızdan hariç, onları çıkardı bu.
Adam.
Adam işçileri çıkardıktan ki benim kızı 2 ay daha çalıştırdı bu kaybolasıya kadar.
Şimdi oradan mesela ne dosya almış? O dosyanın içinde ne var? Hayır, şunu düşündüm. Şimdi diyelim ki gitti orada, illaki adam bir şey, kötü bir şey yapıyordur da dosyasını aldı değil. Gider muhasebe defterini alır. Hani kalır adam ortada yani, muhasebe defterinin saklanması lazım belirli bir süre vesaire. Ama madem sizin kız gittikten sonra oraya neden patron yine aramıyor abisini? Yani gelmedi bana ya da gitti kız seni aramıyor 2 aydır.
Kesti. Kesti. Yok aramıyor. Benim kız, benim telefon.
Senin kız seni terk edip gitmiş olabilir mi çocuğum kızım?
Yok mümkün değil. Çocuğunu bak canından çok severdi. Mümkün değil. Hani bildiğini söylerdi. Yalan söylemedi benim kızım şimdiye kadar. İnanıyorum ben dediklerine. Anam dedi iş yerim dışında dedi. Kocaeli'den aldım ehliyetimi dedi. İş yerim dışarıda dedi. Bana. 10 kişi çalıştırıyordu benden hariç dedi. O 10 kişinin parasını ödedi çıkardı dedi.
Tamam o zaman iyi o zaman onu şimdi iş arkadaşları bulurlar. Yani çünkü elimizde şimdi kızın hiçbir şey yok.
İnşallah.
Ne kaldı adres var, ne iş yeri var, ne patronun adı var, hiçbir şey yok yani.
Yok.
Demek ki bu da bize şunu gösteriyor. Mesela nasıl hani Melahat Hanım'a Hüseyin Bey hani siz 13 yaşındaki çocuğu başıboş bırakıyorsunuz diyoruz. İşte burada da kızımız 23 yaşında ama yani 23 yaşında da olsa buna başıboşluk demeyeyim ama gene de nereye gittiğini, nerede kaldığını, hangi iş yerinde çalıştığını bir bilmek lazım be yavrum ya.
23 yaşında işte. İşte ben bilmiyorum kızım, gidip gelemiyorum. Babası da öyle biraz köyde duruyoruz, biraz orada duruyoruz. Babası köydeydi. Bu hani benim yanımdan geldi, benim yanımdan gitti kız.
Ya işte.
Hani borcu da olduğundan benim kız saf gönüllü.
Yani aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Anne babanın istemesinden öte çocukların anne babaya bunu söylemesi lazım. Yani 23 yaşındaki bir genç hanımın aklı başında bunu ailesine ben burada çalışıyorum, işte telefon numaram bu, şurada kalıyorum, arkadaşlarımın ismi bu diye vermesi lazım. Mesela benim annemde bütün ekip arkadaşlarımın numarası vardır.
Yok.
Şimdi bu da doğalı zaten.
Yani hepinizin vardır. Nereden arayacak bir şey olduğu zaman?
Çünkü cep telefonundan ulaşamadığınız takdirde ulaşabileceğiniz bir sabit numara ya da yakınındaki bir arkadaşının olması gerekiyor.
Evet. Yani o numaraları almak lazım, bilmek lazım.
Tabii ki kişilerin şayet saklamak istedikleri bir unsur yoksa.
Ay ne saklayacak ya? Hiç şey yapamıyorum yani. Ne saklanacak ki yani?
İşte çalıştığı yerle ilgili hani Bilgi vermek istemiyorsa o zaman belki söylemek istememiştir gibi bir düşünce oluştu bende yani.
Vallahi benim çok üst düzey emniyet görevlisi bir arkadaşım vardı.
İşte kızım dedim telefonum.
Elindeki cep telefonunda sürekli şeyler var.
Telefon numaraları var bunda.
Bak bunu özellikle söylüyorum ki hani kızı hangi taksiye bindiyse mesaj atıyor taksinin plakasını. Eşi hangi taksiye bindiyse onun plakasını mesaj atıyor. Hepsini de saklıyor. Kendisi bile aynı şeyi yapıyordu yani. Şimdi bu üst düzey bir emniyet mensubu yani. E şimdi onlar öyle yaparken hani biz hani bunları vermiyorsak tabii o zaman herkes kendisi bilir yani.
Tabii onun sıkıntılı konularla ilgili deneyimi çok fazla olduğu için tedbirli davranıyor doğal olarak.
Tabii yani işte adam öyle yapıyor yani ister tabii biz ya ister yapalım ister yapmayalım.
Tabii ki.
Neyse hayatım bir kızının bir fotoğrafını şimdi gösterelim.
İnşallah.
Arada da gösterelim. Arkadaşlarımız eminim ben şimdi oraya da bakacaklardır. Eminim onun arkadaşları da bizi arayacaklardır.
İnşallah kızım.
Eğer efendim eğer değil mutlaka tanıyan vardır. Aynur'u gören, bilen, nerede çalıştığını bilen. İnşallah Aynur'cum ortadasındır, anneni babanı aramıyorsundur da bir ara en azından sağlık haberini ver.
İnşallah.
Fazla dallandırıp budaklandırmadan biz de bu işi bitirelim. Şimdi bir ara verelim. Ayşe Hanım'ın kaybıyla ilgili konuşacağız. İki kardeş, az önce onu sordum abla kardeş nasıllar diye, bir bakalım dünden beri neler yaşamışlar. Dün Dürüye Hanım'ın bir sözü izleyicilerimizin çok dikkatini çekmişti. Ve burada herkes birazdan konuştuğu için bazen anlayamıyoruz. O kadar çok dikkatlerini çekmiş ki yüzlerce de mail atmışlar. Şimdi arkadaşlarımız da oraya da hazırladı. Bir ara verelim, izleyelim, Dürüye Hanım'a soralım. Bu bir ağız sürçmesi mi yoksa bildiği bir şey mi var acaba izleyicilerimizin bu kadar dikkatini de çektiğine göre?
Vallahi şok oldum yani. Öyle bir hale düştüm ki. Yani kendi kendimden şüphe eder oldum. Ben bunu da artık söylemek zorunda kalıyorum. Şimdi Murat orada bir bölgeye giderdi. Nasıl giderdi? Murat'ın yanında benim gibi, kaynağı Ahmet gibi güvendiği bir insan olursa böyle bir şey olur. Murat'la ilgili olsun. Nezen'in annesi Melahat ablayla ilgili olsun. Hüseyin abi olsun. Emniyete ben söyledim. Söyleyeceğim de bunları. Melahat abla çok şey biliyor. Çok şey saklıyor.
Arnika Bora üstün tasarımıyla Türkiye, Avrupa ve Amerika'da ödüller aldı.
Siz Feyza'yı nereden tanıyorsunuz?
Feyza...
Eğer bunu yaparsan seni öldürürüm. Anlıyor musun? Öldürürüm!
Sen beni yıllar önce öldürdün zaten Necmettin.
Hiç kimse seni benim kadar sevemez.
Yeter kes saçmalama.
Feyza'yla beni ayırmak için yapmadığın kalmadı.
Evlilik ne zaman?
Çok yakında.
Ne kadar çabalasam da sana olan duygularıma karşı koyamıyorsam.
Allah beni terk etmedi. Sesimi duydu ve seni bana gönderdi.
Bu kir için üstün temizleme gücüne ihtiyacım var. Üstelik tabaklarımın desenlerini de korumalı. Bu da ancak en son teknoloji yeni Pril'le mümkün. Pril Multi Perfect Gel. Çifte güç için ikili bölme teknolojisi olan tek ürün.
İkili jel en zorlu lekeleri çıkarırken bardakları çizmez ve desenleri korur.
Bulaşıklar hem tertemiz olur hem de yeni gibi kalır.
Yeni Pril Multi Perfect Jel. Nişastada en iyi jel.
Hep fikrini sorduğun adam senin fikrini sorduğunda, mutluluğunla mutlu ettiğinde, her gün ilk günkü sevgiyle yaşandığında, yanında hep sevdiklerin olduğunda, sizinle yaşıyor, sizinle değişiyor, hayata bakıyor, sizi yansıtıyoruz. Paşabahçe.
Seni ilk gördüğümde beni hep koruyacağını hemen anlamıştım. İlk banyo yaptırışını hiç unutmam. Ne telaşlanmıştın. Ama sen varken ben hiç korkmam ki. Ne yanar gözlerim sende banyo yaparken ne de kızarır. Annelerin annesi. Aslında gözlerim anlatsa da seni sevdiğimi söylemenin de tam vakti. İyi ki benim annemsin. Teşekkürler anneciğim.
Johnson's Baby Şampuan gözlerde üçlü koruma sağlar. Alkol ve paraben içermez.
Yeni Veet Easy Strip ağda bantları 1,5 milimetre kısalıktaki tüyleri bile alır. Böylece tüylerin uzamasını beklediğiniz günler azalır, bacaklarınızın pürüzsüz olduğu günler artar. Her günü etek günü yapın. Veet, işte güzellik böyle bir duygu.
Somfy konfor paketleriyle panjurlarınız ister tek bir dokunuşla, ister güneşe ve zamana göre otomatik olarak ayarlansın. Somfy, motorlu panjur sistemleri.
Bu pis suda çamaşırlarınızı yıkar mısınız hanımlar?
Her yıkamadan sonra bir sonraki yıkamaya kadar makinenizin dibinde böyle kirli bir su kalır. Şu kire bakın.
Seher Hanım, makineniz dışarıdan temiz görünüyor ama içi kirliymiş.
İçine bir de buradan bakalım. Yeni Calgon ikisi bir arada kireci önler. Üstelik kirlerin birikmesini engelleyerek makinenizi temiz tutar.
Tıpkı Gül Hanım'ın makinesi gibi. Her yıkamada yeni Calgon ikisi bir arada kullanın. Çünkü temiz makine temiz çamaşırlar demek.
Sebzelerinizi daha kolay hazırlamak istemez misiniz? Tefal'den Fresh Express Max. 5 farklı bıçağıyla küp küp kesin, doğrayın veya dilimleyin.